Ankilozan spondilit ve diğer spondiloartritlerde romatoloji hekimleri tarafından tedavi planı yapılır ve ilaç tedavisi düzenlenir. Ankilozan spondilitte ilaç tedavisinin temelinde nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar yer alır. Bu ilaçlar yalnız ağrıyı ve tutukluğu gidermekle kalmaz, aynı zamanda romatizmal inflamasyonu da düzeltir. Nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar hastaların %60 ila 70'inde etkili olur, ağrı ve tutukluğu kısa sürede ve büyük oranda giderir. Nonsteroid antiinflamatuar ilaçlara yanıt vermeyen, omurga ve sakroiliak eklem tutulumlu hastalarda veya diz, ayak bileği gibi periferik eklemlerde artriti olanlarda sulfasalazin yani salazoprin veya metotreksat adlı ilaçlar seçilebilir. Ayrıca iltihaplı bağırsak hastalığı veya sedef romatizması olan ankilozan spondilitli hastalar da bu ilaçlara gereksinim duyar. Salazoprinin 500 mg'lık tabletleri vardır. Günlük 4-6 tablet kullanılabilir. Genellikle düşük dozda başlanıp dozu giderek arttırılır. Salazoprinin kan sayımında düşme, karaciğer testlerinde yükselme, bulantı kusma, deri döküntüleri ve baş ağrısı gibi istenmeyen etkileri olabilir. Sulfa grubu ilaçlara karşı alerjisi olanlarda çapraz reaksiyon nedeniyle bu ilaca karşı da alerji ortaya çıkabileceğinden salazoprin kullanılmamalıdır. Tedavi sırasında düzenli kan kontrolleri yapılmalıdır. Salazoprin idrar, gözyaşı ve ter gibi vücut sıvılarını turuncu renge boyayabilir. İlaç bol suyla içilmeli, tok karnına kullanılmalıdır. Metotreksat aslında kanser tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Ancak çok daha düşük dozlarda birçok iltihaplı romatizmada da başarılı bir şekilde kullanılmaktadır. Haftada bir kez tablet veya enjeksiyon şeklinde kullanılabilir. Tabletler aç karnına alınmalı ve dozun yükseldiği durumlarda haftalık doz ikiye bölünerek 12 saat arayla kullanılmalıdır. Böylece ilacın etkinliği artar. Metotreksat mide sorunlarına ve ağız içi yaralarına neden olabilir. Nadiren kan sayımında düşme ve karaciğer testlerinde yükselmeye yol açabilir. Yan etkileri azaltmak için haftada birkaç kez folik asit tabletlerini kullanmak yararlı olur. İlacı kullanırken düzenli olarak kontrollere gitmeniz ve kan incelemeleri yaptırmanız gerekmektedir.